Aura kapatma nasıl yapılır? 2024. Auranızı kapatırsanız negatif enerjilerden daha az etkilenirsiniz. Auranızı kapatırsanız nazar, kemgöz, kemsözden daha az etkilenirsiniz. Auranızı kapatırsanız frekansınızı daha iyi koruyabilirsiniz. Aura kapattığınızda kendinizi negatiflere karşı kalkanladığınızı düşünebilirsiniz. Bu sizi %100 korumaz ama en iyi ve en kolay bir şekilde alanınızı böylece koruyabilirsiniz. Peki aura kapatma nasıl yapılır? Elinizde bir fermuar varmış gibi düşünün ve kök çakranızdan, yani cinsel organınızın olduğu yerde böyle fermuarla kapatıyormuş gibi düşünün ve şurada yüksek benliğiniz var. Yüksek benliğiniz de dahil olmak üzere elinizi buraya kadar böyle fermuarla tutun. Sonra elinizi bırakın fermuarla, arkadan elinizi aşağıya indirin ve şunu söyleyin. Deyin ki ben alanımı tüm negatif her şeye karşı, negatif insanlara karşı kapatıyorum. İçeriği beğendiysen beğenmeyi, kaydetmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Hoşça kal.